Fenerbahçe'de bir transfer söylentilerine de göz atalım. Sonrasında Burçin Hoca'ya da döneceğim. Fenerbahçe'nin muhtemel ihtiyaçlarıyla ilgili kendisinin görüşlerini de merak ediyorum. Arkadaşlarım ekrana getirecekler. Üstüne konuşma şansımız olacak. Alexander Sörloth, bahsetmeye gerek yok.
Yani.
Zaten Türkiye performansında çok yakından görme imkanı bulduk. Selahattin Kınalı'nın onunla ilgili sözlerinde merak ediyorum. 30 yaşında Atletico Madridli oyuncu. Norveç milli takımıyla da bu yaz Dünya Kupası'nda boy gösterecek. El Karouani sol bek, Utrecht'li, teknik kapasitesi son derece yüksek ve izlemesi keyifli bir oyuncu. Ama Hollanda Ligi oyuncularının performanslarına hep böyle bir şüpheyle bakmak lazım. Orada rakamları çok yüksek. Burada benzer bir tabloyu belki oluşturması çok mümkün olmayabilir. Ademola Lookman, Atalantalı oyuncu, 28 yaşında, mevkisi için forvet arkası yazdık. İkinci santrfor gibi düşünülebilir, kanat olarak düşünülebilir. Santrforunuz yoksa en önde de kullanabilirsiniz. Son derece dinamik, önemli bir isim. Lucas Beraldo, Paris Saint-Germain'in 22 yaşındaki stoperi, yine Fenerbahçe'nin listesindeki oyunculardan biri gibi görünüyor. Ve Diogo Leite, Union Berlin'in stoperi, 26 yaşında. Listeye baktığımızda stoper, sol bek ve hücum oyuncuları görüyoruz. Aslında konuştuklarımızla da bir hayli uyumlu. Ne dersiniz?
Şimdi Kerem, Süper Kupa finaline iki tane oyuncu yetiştirebiliyorsa Fenerbahçe yönetimi, ben bir kere kesinlikle bir santrafor transferi yapacaklarını düşünüyorum. Yani bu kadar eksikliğin göz önünde olduğu bir pozisyonu bu transfer dönemi boş geçmeyecektir Fenerbahçe yönetimi. Çünkü çok iyi oynanan ve belki de ilk defa domine edilmiş Galatasaray maçı sonrası düşündüğümüzde sahadaki en başarısız performans hangi oyuncuda desek herkes herhalde Duran der.
Hı hı.
O nedenle bu eksikliği kapatacak hamleleri yapacaktır. Yani ben Fenerbahçe'nin bu transfer döneminde kesinlikle bir santrafor alacağını düşünüyorum ve bekliyorum da. Ama tabii ki de sol stoper de çok önemli. Yani Skriniar müthiş bir performans gösteriyor. Selahattin Kınalı'nın dediği gibi umarım bir sakatlık yaşamaz. Herhangi bir sakatlık durumunda Fenerbahçe'nin çok sıkıntıya düşebileceğini öngörmek yani çok zor değil. Hani tamam, belki Alvarez Lemina gibi birazcık stoper mevkiine çekilebilir. Ama yine de umarım bu performansı devam ettirir. Ama şu anda iki öncelik varsa Fenerbahçe'de, birincisi santrafor, ikincisi sol stoper diye düşünüyorum ben de. Takım dinamiği içinde bu iki transfer tamamlandıktan sonra birazcık daha ikinci döneme daha fazla umutlu bakabilir Fenerbahçe taraftarı.
Ya Sörloth'u ben çok beğeniyorum. Hani Trabzonspor'da bir hikaye yazdı gitti. Fakat Türkiye'ye gelmez deniyor. Yok gelir. Söylüyorum. 15 milyon euro maaş, 5 yıllık kontrat verin. O da atlar gelir. O paralara kimse hayır diyemez. Sörloth da diyemez. Demeye kalksa babası o şey Gomarodon'uyla girer Sörloth herhalde. Manyak mısın <laughs> diye sen. Ama Fenerbahçe'nin şu mevcut oyun kurgusunun ihtiyaç duyduğu santfor tipi değil Sörloth. Ha Sörloth alırsın, ona göre oynarsın, seni şampiyon yapar. Hiç itirazım yok. Yapar. Yani Türkiye Ligi'nde Sörloth her türlü her şeyi yapar. Ama Tedesco bir oyunu olan bir teknik adam. Tedesco'nun oyununa uygun bir santfor mu? Sörloth hayır. Duran'ın değişik bir versiyonu Sörloth'ta. Yani Duran da belki daha genç Duran Sörloth'a göre. Yani Duran da belki ileride Sörloth gibi bir patlama yapabilir. Ama şu an Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan santfor tipi Sörloth değil. Onu söyleyeyim net.
Neden?
Sörloth oynar.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Getirirsin atar. Alır gider atar.
Son dönem performansına bakıyorum. Özellikle böyle Norveç milli takımının oynadığı maçlarda Haaland'la beraber ne yapıyorlar onu görmek için izledim. Ne yapıyor biliyor musunuz? Yani serbest oyuncu gibi oynuyor. Topu tutuyor, istasyon oluyor, pas yapıyor, oyunu da yönlendiriyor. Yani oyuncu biraz böyle Türkiye performansına göre daha farklı bir kimliğe de bürünmüş ama son 2 yılda çok böyle İspanya Ligi de izlemedim. Yani Atletico performansı ile ilgili de çok bir şey söyleyemem.
Orada da genellikle
Ama orada da Simeone oyuncularından, özellikle hücum oyuncularından onu bekler. Seçtiği profillere de baktığınızda Alvarez, Griezmann hepsi topla ilişkisi iyi olan, oyunu okuyan ve oynatan oyuncular.
ya üçüncü bölgede verkaç türü arayışların istasyonu oluyor. Veriyor, alıyor, atıyor.
Evet, evet.
Ama Fenerbahçe'nin ihtiyacı o değil. Fenerbahçe'de o iş yapacak çok adam var. Talisca'sı, o şey Asensio'su var bir sürü adamı. Ona ihtiyacı yok.
Ama sırtı dönük oynuyor. Topu tutuyor. Duran En-Nesyri'ye göre daha iyi yapıyor, tamam.
Evet.
Ama En-Nesyri onu yapamıyor. Yani kalite olarak, oyun bilgisi olarak Fenerbahçe'nin elindekilerden yine çok daha iyi bir oyuncu.
Fenerbahçe öyle bir oyuncu kadrosu bir araya getirdi ki mesela sen Dzeko gibi bir santfor atarsan sahaya Kerem de değerini bulur.
Tabii.
Ben biraz da eldekiler değer bulsun. Çünkü çok, çok kolay değersizleştiriyoruz. Kerem, Oğuz bir anda unutuluyorlar neredeyse. Kerem'i
Onlara daha çok yardımcı olmaz mı Duran'a, En-Nesyri'ye göre?
Duran'a En-Nesyri'ye göre tabii ki olur ama daha net.
Siz daha net bir profil görmek istiyorsunuz.
Yani şöyle, yani o tip santrfor da dünyada çok kalmadı tabii, onu da söyleyeyim.
Kalmadı. Evet.
Hı hı.
Öyle
Bir de ara transferde bulmak çok zor.
evet, öyle bir santrfor da yok. Ama eğer Sörloth'a uygun bir oyun oynayacaksa, hoca da istiyorsa, parası da varsa Fenerbahçe'nin, alırsın Sörloth'u, olursun şampiyon. Ona bir itirazım yok. Ama dediğim gibi asıl şu oyun kurgusunun ihtiyacı olan o santrfor tipi değil Sörloth. Yoksa Sörloth her hocanın rüyasında göreceği bir oyuncu yani kim istemez. Sol bek konusunda sana katılıyorum. Hollanda Ligi ile ilgili eleştirine.
Hı hı.
Ama unutma ki Ferdi de oradan çıktı. Yani iyi ya da olabilir. Bu çocuğun bir maçını izlemiş olabilirim. Dikkatimi çekti. Hatta baktım Kur'ani Murani yani herhalde Kuzey Asya ülkelerinin birinin oyuncusudur diye. Baktım öyleymiş zaten o kökenli.
Evet.
Ama şu Lookman da Sörloth gibi her hoca ister al yani o kadroda olsun ama şeyi gibi yani senin sol arka tekerlek patlak, biz sağ öne, sağ ön, sol ön, sağ arkaya lastik arıyoruz. İkinci istepneleri arıyoruz. Fenerbahçe'nin sol teker patlak. Oraya şu stoperler, ben bu ikisini de izlemedim doğru düz.
El Karouani'nin de faslı olduğunu söyleyelim.
İzlediysem de hatırlamıyorum. Ha, Kuzeydoğu Asya, Kuzey Asyalı işte. Kuzey Afrikalı diyoruz. Ha. Asya mı dedim yok?
Evet.
Kuzey Afrikalı ya, evet. Kurani, El Kurani. O kadar bilgimiz var yani. Karıştırıyoruz tabii.
Hı hı.
Şu stoperlerden biri ya da başka bir stoper. Yani kendini ispat etmiş. Ben isterim ki genç olsun. İşte 22 yaşında biri, 26 yaşında biri. Hani 22 yaşındaki uygunsa, mali koşullara da uygunsa, oyuncu da istiyorsa Fenerbahçe'nin sol stopere lastik patlak bir takviye yapması lazım. Santrfor'dan daha önemli. Bak Fenerbahçe her maç bir şekilde gol atar. Oyun tıkanır, atarsın Talisca'yı sahaya, atarsın Oğuz'u, atarsın kim? Freddy. Fenerbahçe skor bulur. Çağdaş dünyada da eskiden olduğu gibi defansın önemi ve kıymeti yeni yeni anlaşılmaya başlanıyor. Bir ara bir 10-20 yılı bütün takımlar hücum futbolu, hücum futbolu demeye başladılar. Oysa asıl olanın en az hücum kadar kıymetli olanın, değerli olanın savunma yapmak olduğunu da fark etti herkes.
Hı hı.
Ve teknik adamlar eliyle tiki taka dönüşen futbolda stoperler de çok önemli oyunculara dönüştüler. Belki de en önemli oyuncular oldular. Takımı ayakta tutacak oyuncular. Yani çadırı yıkılmayacak, yığılmayacak hali tutan oyuncular iki stoper. Şimdi sen sağda çok iyi 10 numara bir stoperin var. Sol tarafta iki stoperler tartışmalı. Yani santrfor'dan da daha önemlidir Fenerbahçe'nin takıma uyum sağlayabilecek bir stoper alması. Muhtemelen hocanın kafasında isimler de vardır. Yani ilk işi Fenerbahçe'nin kesinlikle bir sol stoper almak. Hatta belki iki tane. Diyelim biri sakatlandı gene. Yani ben Oosterwolde'ye güvenerek yani Galatasaray karşısına çıkmak istemem. Çıkarsan cezayı keserler. Hatta geçenlerde ceza kesme işi oldu da Beşiktaş Fenerbahçe maçında mı
Evet, Beşiktaş kupa maçında.
şeyi kesti.
Çerni.
Yok, Çerni cezayı kesti.
Evet.